Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Passat Impression. Impression aracımıza orijinal katlanır ayna, otomatik bagaj, e, ve bunun yanında krom aksesuarlarını uyguladık. Ve aynı zamanda gizli özellik aktivasyonu yaptık arkadaşlar. Öncelikli olarak aynalarımızı gösteriyorum. Kapılarımızı açtık. Aynalarımız açıldı. Kapılarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Aynalarımız kapandı. Bagajımız manueldi. Gördüğünüz gibi bagaj açma tuşuna bastığımız zaman direkt açıldı. Eğer ki istersek bu tuştan da orijinal tuşundan kapatabiliyoruz. İstersek anahtardan da kapatabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda vakumlu. Eğer ki bu kapıdan da aynı şekilde bagajımızı açıp tekrar buradan kapatabiliyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar aracımızın gördüğünüz gibi buradan şu iç düğmemizi de değiştiriyoruz. İçeriden de kapatabiliyorsunuz. Aynı şekilde buradan gördüğünüz gibi. Ve komple krom aksesuarlarını uyguladık araca. Müşterimiz şehir dışından bizi tercih etti. Ayağına sağlık arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.